Dolayısıyla bugün böyle hem deneme dersinde konsepti anlatmak adına böyle bir e, hediyeyle başlamış olalım. Peki, e, o zaman soru geliyor. E, yoga bundan yaklaşık beş bin yıl kadar önce Hindistan'ın kuzeyinde adını e, aktığı o nehirden alan ve aynı zamanda o kocaman nehir o vadiyi oluşturdu ve o vadideki medeniyet e, ilk yogayı meydana getirdi beş bin yıl önce. E, o nehrin, o vadinin ve o medeniyetin adını bakalım biliyor, yani bilen var mı? Benim sende. Evet, yoga beş bin yıl önce Hindistan'ın, evet Naz, <laughs> tebrikler. Indus Nehri, Indus Vadisi ve Indus Medeniyeti yoganın ilk başladığı beş bin yıl önceki e, hikayesi oradan başlıyor. Tebrik ederim Naz. O halde dilersen e, seni hemen alıyorum. Yani YouTube yayını senin için okey mi bu arada? Yani kamerayı mata gelecek şekilde yerleştirebilir misin? Bu arada YouTube'da görünmeyeceksin yani. Sadece belki merhabalaşırsak sesin duyulacak. Yani konsept bu, bu olacak çünkü hani e, ben aktif olarak burada yoga yapmayacağım. Sadece işte ekranın diğer kısmındaki, çünkü bir taraftan izlemem lazım ki ona göre yönlendirebileyim. Belki bu da bize yeter. Naz, Naz nasıl yapalım? Evet, o zaman şöyle, e, ben seni alıyorum. Hello canım, nasılsın?
Efendim? İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Matını şöyle görebilecek şekilde biraz daha eğebilir misin?
Dur, seni ben göremiyorum ama. Ha şimdi ben göremiyorum ama. Şimdi sen görüyor musun bir şey?
Görüyorum. Bir de YouTube'daki şeyin sesini kıs istersen yayının.
Şimdi. Şimdi YouTube.